Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi kalem, e, kıl e, biberlerim var. Kalem veya kıl biber. Şöyle gördüğünüz gibi çok taze, çıtır çıtır bir turşu yapacağım arkadaşlar. Güzelce yıkadım üç dört suyla biberlerimi, gördüğünüz gibi. Burada da sarımsaklarım var. iki büyük e, diş sarımsak gördüğünüz gibi soydum. E, turşunun püf noktalarını ileriki e, dakikalarda sizlere teker teker söyleyeceğim, göstereceğim. E, nasıl çıtır çıtır böyle e, yumuşamayan e, kıtır kıtır bir turşu nasıl yapabiliriz? Şimdi beraber yapalım. Önce biberlerimizi güzelce e, doğrayalım. Sarımsaklarımı gelişi güzel doğradım. Bekliyorum. Biberlerime geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerimi de güzelce doğradım. Gördüğünüz gibi ayıtladım, doğradım. Şimdi gelişi güzel, güzelce şişeme dolduruyorum. Öncelikle şişelerimin iki tane şişem var arkadaşlar, iki litrelik. Ee, şimdi şişelerin hem altına biraz sarımsak. Evet, bu şekil ve biberlerimizi dolduralım. Devam ediyorum. Biraz gördüğünüz gibi biraz e, biber, üzerine sarımsak ve e, kereviz. Kereviz yaprakları arkadaşlar. Bunu ben daha önce alıp dondurucuda e, dondurdum. Çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Şimdi üzerine tekrardan biberlerimi ekliyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel doğradım. Çok tazeler. Gördüğünüz gibi şişelerim tam oldu arkadaşlar. iki litrelik şişelerim, yani birer kilo diyelim. Çünkü iki kilo biberim vardı. Bu aşamada arkadaşlar içerisine böyle toz şeker ekliyorum. Yemek kaşığı, yani çorba kaşığı. Biraz daha ekleyebilirim sanırım. Tam kaşık olsun. Ve arkadaşlar iki kaşık kaya tuzu. Evet arkadaşlar, tam iki kaşık.
Tuzun ardından limon tuzu ekliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yaklaşık birer bardak üzüm sirkesi. Üzüm sirkesini kendim yapmıştım arkadaşlar geçen yıl. Kanalıma bakarsanız görürsünüz. Evet arkadaşlar, böylelikle devam ediyorum ben. Ve arkadaşlar son olarak içerisine fokur fokur kaynayan suyumu ilave ediyorum. Ve arkadaşlar böyle bir değnek yardımı veya herhangi oklava yardımıyla havasını komple alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu mutlaka yapalım. Bunun havasını aldım. Sapsarı, altın gibi turşularınız olacak arkadaşlar. Çıtır çıtır. Bunu mutlaka yapalım. Havasını alalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi suyu azaldı. Üzerine biraz su ve kapağını sıkıca kapatalım. Evet arkadaşlar, bütün püf noktalarıyla nasıl turşu yaptığımı sizlere göstermiş oldum. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bunu gölge, gölge bir yerde beş gün bekletin. Güneş asla almayacak bir yerde. Bu kadar videom. Teşekkür ederim.